Sevgili Kova, merhaba. İlişki yeniden yapılandırması İşte geliyor. Bu ayın yıldızları en yakın bağlarına kararlı değişiklikler getirecek. Umarım her şey daha iyiye doğru gidecek. Güneş, senin burcunun en bağlı iki evini yöneten Koç ve Boğa'ya uğrayacak. Genişleyen Jüpiter bütün ay boyunca Koç'ta ve yirmi Mayıs'ta önemli bir kişi hayatına girebilir ve geleceğinde önemli bir rol oynayabilir. Kendine özgü bir şeyler yapma ve diğerleriyle iletişim kurma şeklin önemli değişimlere uğrayacak. Çok fazla fedakarlık yapan biriysen, geri çekilebilir ve bağımsızlığını daha çok önemsemeye başlayabilirsin veya başkalarını içeri almaktan çekinen biriysen, bazı tutulmalar, kale kapılarını geçen bir ruh eşini yanına çekebilir. yirmi üç Mayıs on bir Haziran tarihleri arasında romantizm evinde dönüştürücü Plüton ile bu kişi bir ruh eşi, bir öğretmen veya her ikisi de olabilir. Belki daha da fazlası, kim bilir. Mayıs ayında gerçekten odaklanman gereken kişi sensin, sevgili Kova. Ağır diğerleri odaklılığından bir mola vererek tam olarak ne istediğini yapmak için zaman ayır. Bir doğum günü dileği veya projesi bir dönüm noktasına ulaşabilir. Kendini kutlamak ve geldiğin yolu takdir etmek için biraz zaman ayırın. Bu ay hırsın kariyer çıkışını dönüştürülebilir. Ama dikkat et, bu durum seni daha içe dönük hale getiriyor. Bir sonraki ay, zamanının büyük kısmını ilkbaharın pek çok kozmik değişikliği işlemesine yardımcı olacak içsel çalışma yaparak geçir. Bu seni rahatlatabilir. Kararsız kaldığında, adım atmadan önce tüm seçenekleri tartmayı seven kovalar için yavaş ve istikrarlı gitmek neredeyse her zaman doğru bir reçetedir. Söylediklerimi dikkate al ve sakın unutma, bugün bundan sonraki hayatının ilk günü. Uğurlu sayılarım beş ve on. Uğurlu renklerin kırmızı ve altın sarısı. Uğurlu taşın sitrin. Şanslı günlerin beş ve yirmi üç. Dinlenme günlerin on üç ve yirmi. Yemek önerisi: kremalı mantar çorbası. Sevgili Kova, kendine iyi bak. Haziran'da görüşmek üzere.